Benim bu vakti mikserler çalışıyor. Beton taş. Bir tane daha geliyor.
Burası Kuşadası Karaova Mahallesi. Gün yok ki mikserler sakinleri rahatsız etmesin. Tam bir inşaat terörü burada sürmekte. Maalesef çözüm bulunamadı. Büyükşehir Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesine göre bağımsız bölüm ruhsatları verilerek buralarda inşaatlar başlatıldı. Ancak on sekizinci madde daha sonra kaldırıldı. Şimdi buraya ruhsat verilmiyor. Verilmediği halde geceleyin görüldüğü gibi inşaatlar sürüyor. Yani ruhsatsız yapılan her türlü yapı kaçaktır. Burada kaçak yapılaşma sürüyor. Kuşadası'nın can damarı yerlerde bu terör sürüyor. Bu bölgede şebeke suyu da olmadığı için yaşayanlar çok mağdur durumda. Araçlar plakaları gizli olarak geçtiği için maalesef araç plakalarını da alamıyoruz. Ancak bu şekilde videoyla haberleştirmeye çalışıyoruz.